Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem. Az önceden beri kaçıncıya bu kısmı tekrarlıyorum bilmiyorum. Tam video çekmeye başlıyorum. Yukarıdan matkap sesi şu anda da duyuluyor. Tam video çekmeye başlıyorum. Telefonum çalıyor. Kargo geldi. Matkap sesinden kızım uyandı derken asla video başlayamadı. Neyse, hızlı bir şekilde başlayıp bitireceğim. Çok fazla ara verdim zaten. En son bebeğimin odasının hazırlık videosunu çekmiştim. Hastane çantası hazırlamıştım ve bu videoda ise bebeğimin oda turunu izleyeceğiz. Anlatacak, konuşacak çok fazla şey birikti ama bunları diğer videolara saklıyorum. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Gel, gel, gel. İşte böyle bir minnoş. 17 aydır bu kızı büyütmekle meşgulüm. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Odamızın turuna başlayalım. Bundan sonraki videolarda zaten bol bol bizi göreceksiniz. Bay bay yap anneciğim. Gel gel yap. Gel gel yap. Gel. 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 Bay bay yap bir de. Bay bay. Gel. Gel. Gelin. Gel de. Ah. Bay bay yaptık. O bizim bay bayımız. Uy. O zaman oda turuna başlayabiliriz. Hazırsak minimalist odamızı gezmeye başlıyoruz. Kapıdan giriş bu şekilde, oldukça minik bir oda. Şöyle göstereyim. Sonra ayrıntılara bakalım. Kapının oradan çektiğimde ters ışık oluyor ve biraz karanlık görünüyor. O yüzden videonun bazı kısımlarında zaman zaman ışık ayarıyla oynayacağım. Şu anda ışığın güzel göründüğü taraftayız. Şimdi şöyle başlayacak olursak eğer, odanın bir duvarına eşimle birlikte şöyle bir sticker çalışması yapmıştık. Yakından da çekeyim. Bu stickerları Trendyol'dan temin ettim. Ve odaya gerçekten çok güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Odanın duvar renginde beyaz rengi tercih ettim. Küçük olması sebebiyle daha ferah ve aydınlık durmasını istedim. Sadece bir duvarda böyle yarısını beyaz, ortada çıta ve diğer kısımda şöyle bir renkle renklendirdim. Bu boyanın kodunu isterseniz sizlere açıklama kısmında ya da yorumlarda belirtirim. Boyaları da Trendyol'dan temin ettim. Bu aradaki çıtayı da şöyle göstereyim. Koçtaş'tan aldım. Onu da beyaza boyadık.
Odanın bu kısmında şöyle bir dekoratif merdivenimiz ve burada bebeğimin yatağı var. Henüz bu yatakta yatmıyor. Bizimle birlikte yatak odasında yatıyor. Odasında yatmaya başladığında inşallah. Şöyle biraz ışığı açalım. Şu da hastane kapımız için almıştım. Helen Mila yazılı kapı süsümüz. Bunu sonrasında odasında böyle yatağının üzerinde değerlendirmek istedim. Şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde. Burada terasa çıkan bir balkon kapısı var. Ve bu duvara geçtiğimizde önce uzaktan şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Bir komodinimiz var. Ve şöyle üçlü tablo almıştım. Bunlar beklediğimden büyük boyutta geldiler. Ama aslında buraya da yakıştırdım. Bunları da Trendyol'dan aldım. Şöyle göstereyim. Burada Mila'nın banyoda kullandığımız kremleri, şampuanları. Komodinin üzeri bu şekilde. Bu çok kullanışlı bir düzenleyici. İçerisinde Mila'nın bütün ıvır zıvırları var. Elimin altında olmasını istediğim. Bu ayıcıklı olan içerisinde topları var, oyuncakları var. Bu da bir kirli sepeti aslında ama içi boşken düz durmuyor asla. Çöküyor. Şöyle bir halı tercih ettim. Böyle bunun dokusu gerçekten yumuşacık, çok güzel. Günlük temizliği de kolay. Bir kere halı yıkamaya da verdim. Hatta halı yıkamadan gelmiş halini serdim şu anda. Kullanışlı güzel bir halı. Bu tarafa döndüğümüzde de şunları hastanede kullanmıştım. Geldikten sonra odasında bu şekilde dekore ettim. Bu da dolabı. Şifonyeri zaten çok klasik, biliyorsunuzdur birçoğunuz. Ve dolabı Ikea'dan aldım. Bu şekilde. Aslında bunların kulplarını ve bunların kulplarını değiştirmeyi düşünüyorum. Hepsini aynı kuluptan alacağım. Ahşap bir kulüp düşünüyorum. Bir de raf almıştım aslında ben buraya ahşap. Bu çerçevelerin olduğu yer için. Ama sonrasında odayı daha dolduracağını ve bunaltacağını düşünerekten onları asmadık. Duruyor şu anda.
Şöyle de bir avizemiz var. Şu taraftan çekeyim isterseniz. Gerçekten bunu da çok severek almıştım. Odayla da uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Odanın geneli böyle minik bir oda. İsterseniz biraz çekmeceleri de göstereyim. Bunları nasıl yerleştirdiğimi. Kıyafetlerini bu şekilde düzenleyicilere koydum. Zaten bunların düzenlendiği videoları sizlerle paylaşmıştım. Önceki videolarımı izlerseniz görürsünüz. Burada yazlık kıyafetleri var. Bunları kaldırıp aslında kışlıklara geçmem lazım. Havalar da güzel gittiği için biraz daha erteledim. Şunu alalım buradan. Burayı gofret çizdi. Çünkü buraya zıplıyor, buradan dolabın üstüne zıplıyor. Bu kutuları sürekli aşağıya atıyor. Gofret bizim kedimiz. Videoyla ilk kez beni tanıyanlar için bilgi vereyim dedim. Burada tokaları, önlükleri, bazı pantolon ve eşofmanları, çorapları ve bantları falan var. Bunu da bu çekmeceyi de bu şekilde değerlendirdim. Üçüncü çekmeceye gelecek olursak bezleri, arkada mayo bez var, şapkaları, ıslak mendil stoklarımız ve alt açma stoklarımız. Bu üç çekmeceyi bu şekilde kullandım. Burada yeni aldığım kışlıkları var. Bunlar etiketleri duruyor. Hepsinin etiketleri kopartıp yıkacağım. Sonrasında yerleştireceğim. Bunların hepsini bu kış için aldıklarım. Burada ayakkabıları var. Aşağıda nevresimleri, çarşafları, yastık kılıfları. Burada ise anneannemden, babaannemden, annemden el emeği bazı yelekleri, <laughs> bütün yelekleri ve böyle uyku arkadaşları var. Şunu özellikle göstermek istiyorum. İnanılmaz tatlı bir şey. Bunu yapan sayfayı da videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bununla birlikte bir de hemen gösteriyorum. Şöyle bir Mila yazılı emzik askısı da almıştım. Çok güzel değil mi? Bunu da aynı sayfadan temin edebilirsiniz.
Şöyle göstereyim. Şöyle dolabın ortasında bir ayna mevcut. 3 kapaklı bir dolap. Bu tarafları raf raf şeklindeydi. Burasını gösterecek olursam eğer, şöyle üst kısımda Mila'nın bazı etkinlikleri var. Şunlar bir yaşında kullandığım ve yarım yaş partisinde kullandığım taçları. Şöyle kıyafetleri. Burada da Mila'ya artık giydiremediğim, vermeyi düşündüğüm küçüklükleri var. 5 stoğumuzun geri kalanı burada mevcut. Buraya bir raf daha attırmayı düşünüyorum. Çünkü şu aradaki alanı kullanmak istiyorum. Bu da artık gidecek. Emzirme desteği ve oturma desteği. Bu şekilde elbiseleri vesaire. Şöyle montlarını falan böyle buralara asmıştım. Böyle bir minik oda. Bana sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım sizlere. Edit yaparken fark ettim ki bebek odasına ait olan ancak oraya sığmadığı için koymadığım bu kitaplığımı göstermemişim. Bu kitaplığımız şu anda oturma odamızın bir köşesinde bu şekilde duvara monte şeklinde. Buraya bir de çalışma masasıyla sandalye almayı düşünüyorum. Bu köşeyi de Mila'ya ait bir alan yaptım. Böyle gördüğünüz gibi kitaplarımızı dizdik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da videolarımın devamından haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 öpüyorum.
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.